Merhaba dostlarım, ben Neo.
Politiksin. Hadi ilk lisans.
Hatta dur, Porçay'ın videosuna geçelim.
Bu videoyu izliyorsanız yapmak istediğim şeyi çoktan yapmışımdır ya da yapmak üzereyimdir. Sadece henüz haberlere yansımamıştır. Yani şu an beni durdurmaya çalışmanızın ya da insanlığımı oynamanızın falan bir alemi yok. Çünkü inanın bana bunu uzun zamandır düşünüyordum. Sadece kafamda mükemmel planı kurgulamam gerekiyordu. Ve şimdi vakti geldi. Bu benim manifestom. Bu videoyu çekme sebebim arkadakilere neyi neden yaptığımı falan açıklamak değil. Beni en çok şaşırtan şey bunu neden daha fazla kişinin yapmadığı. Bu toplum bizi itaatkar ve uysal insanlar olarak şekillendiriyor ve ömrümüz boyunca içimizden hevesimizi, neşemizi, ışığımızı sömürüp bizi ya bir makinenin çarkı olmaya zorluyor ya da bir çöp gibi kenara atıyor. Farkında olman lazım. Senin de eski heyecanın yok. Sana da her şey sıkıcı gelmeye başladı. İşin kötüsü aklına gelen, seni heyecanlandıracak, belki içindeki ateşi canlandıracak fikirlere bile kim uğraşacak ya diyorsun. İşte bu videoyu bu yüzden çekiyorum. Çünkü ben de senin gibiydim. Ta ki bugüne kadar. Bu manifesto benim bu
Biz ne izliyoruz şu an lan?
düzene artık yeter deyişim. Yeterince zaman sonra kargaşa dünyaya hakim olacak. Neden mi? Çünkü kargaşa her zaman daha güçlüdür. İster yapımı asırlar süren mimari bir eser, ister ince ayrıntılarına kadar düşünülmüş bir sanat eseri olsun. Ok yaydan bir kere çıktığı an hiç fark etmez. Hepsi kırılgan, narin ve zayıf. Ve bu zayıflık artık benim midemi bulandırıyor. Bu zayıflığa ısrarlı hizmetimizse canımı sıkıyor. Bu sistem her zaman birilerinin altta kalması üzerine kurulu. Çünkü altta kalanlar olmazsa işlemeyecek bir sistem kurdular. Ve biraz öne geçmeye çalışırsan da anında sana tekmeyi basacaklar. Ve bunun farkındasın. Farkında olman lazım. Hepimizi buna mahkum ettiler. Oynayabildikleri tek oyunu zorla bize de oynatmaya çalışıyorlar. Ama koltukları bir kez sarsıldığında, bu düzen bir kez bozulduğunda asıl oyun ortaya çıkacak. Ve o oyunu oynayamayacaklar. Tek korkuları bu. Biz ise bu oyuna hazırlıklıyız. Hatta hayatımız boyunca hazırlanıyorduk. Sadece üstümüzdeki miskinliği atmamız gerekiyordu. <laughs> Şimdiden duyabiliyorum. Etrafta kaçışan kızlar, çocukların çığlıkları, haykıran çaresiz yaşlılar. Bu hissi özlemişim. Ve hayır, size her ne kadar aksini söyleyecek olsalar da buna internet sebep olmadı. Tam tersi, bu internetten çok daha eski bir şey. Belki yüzlerce yıl kadar eski. Bu doğal olan, internet yeni olan. İlginç gelebilir belki duyanlara ama şimdi düşününce çocukken bile bunun provalarını yapardım, biliyor musunuz? Sanırım biraz da o zamanki çaresiz çığlık seslerini özledim. Ben henüz bir değişim göremiyorum diyorsanız merak etmeyin. Artık fitil ateşlendi. Gerisi sadece zamana kalmış. Saklamanın alemi yok. İster evine git, kapını pencereni kilitle, istersen kulaklarını tıka.
Duyacaksın. Sen de duyacaksın. Sen de, sen de, sen de. Ve bu uyuşuk, miskin sessizliği bir gürültü yarıp geçecek. Kimsenin beklemediği bir anda. Bazıları kutlama yapıyorken, bazıları ailesiyleyken, hatta bazıları uyurken korkacaksınız. Ve uzun zamandır hissetmediğiniz bir korku olacak bu. Ve şimdi tam zamanı.
Gel gel.
Aha. Kaç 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 kaç. Oğlum artık masum değil anne.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum.